Kardeşlerim, ashab-ı kiram eğer bu noktada menkıbeleri açısından, yaşantılarının Müslümanca değerlendirilmesi açısından ele alındıklarında, bu perspektif sadece, yani böyle bir bakış tarzı, tamam, böyle idiler, bir varmış bir yokmuş, çok değerli bir nesil gelmiş geçmiş, o şekilde bir anlatım yok. Bakıyoruz ki, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz sonradan gelen mümin kullarına, önceki mümin kardeşlerine dua etmelerini, istiğfar etmelerini emrediyor. اَلَّذ۪ينَ يَقُولْنَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَكُونَا بِالْا۪يمَانِ. Bizden önce iman etmekle şereflenen kardeşlerimize mağfiret buyur ya Rabbi diye dua etmelerini istiyor. Kur'an'ın açık emri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bakıyoruz. Ashab-ı kiramın hayırlı adlarının yad edilmesini vasiyet ediyor. Ashab-ı kiramın hakkında ileri geri konuşulmamasını emrediyor. Hatta sahih hadis-i şeriflere bakıyoruz. Ashab-ı kiramın tamamı değil, ensar hakkında bile sevmek sevmemek söz konusu olduğunda, ensarı sevmeyi iman alameti, ensara buğz etmeyi de nifak alameti gördüğünü görüyoruz. Bundan da üçüncü madde olarak karşımıza çıkıyor ki, biz sonraki kuşaklar olarak ashab-ı kiram hakkında böyle ortada bir tavır sergileme hakkına sahip değiliz. Gelmiş geçmiş kuşaklar ashab-ı kiramdan sonrakiler için bunlar. Ashab-ı kiramı Allah övdüğü gibi müminlerin de ashab-ı kiram hakkında hayırlı şeyler söylemelerini istiyor. Burada belki kırmızı kalemle not edilecek bir çizgi var kardeşler. O ne biliyor musunuz? Ashab-ı kiram, sık sık söylüyoruz, melekler gibi bir hayat yaşamadılar. İnsanlar gibi bir hayat yaşadılar.
İnsanlar gibi yaşadılar. İnsanlar gibi yaşadıkları için de sıkıntıları oldu, yanlışları oldu, hataları oldu. Tövbe ettiler, özür dilediler, helallik aldılar. Namaz kazaya bıraktıkları oldu. Kebair denecek günahları işleyenleri oldu. Bot kıranları oldu. Bütün bunları bildiği halde Allahu Teala ve Peygamberi bu sözler konuşuluyor burada. Gökteki 100.000 melek hakkında konuşmuyoruz. Mekke'de ve Medine'deki 100.000 sahabi hakkında konuşuyoruz. Her şeye rağmen, bütün insani sıkıntılarına, streslerine, insani kimlikten oluşan hatalarına rağmen onlar hakkında istiğfar etmek zorundayız. Saygılı davranmak zorundayız. Ensardan birisine nefret taşımak nifak alametidir. Sevmek müminlik alametidir. Her şeye rağmen.